Evet arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün bir şey özellikle belirtmek istiyorum. Ürünümüzden herkes memnun. Bazı konular hakkındaki problemi anlatacağım. Ürünümüz tek çakmakta yanan, adı da belli olduğu gibi tek kibritte yanan tezyak. Bakın hiçbir iş yapmıyorum. Ürünümüzü açıyorum. Sadece burada bilmeniz gereken bir konu var arkadaşlar. Mangalımız diğer odunlardaki gibi derin olmasına lüzum yok. Yani demirle arasındaki mesafe çok derin olmasına lüzum yok. Şimdi hemen bir örneğimizi veriyoruz. Bakın paketimizi açtık. Birinci bilmeniz gereken şey, bu ürünü ilk yakışta birbirlerine yakın olması daha çabuk köz olmasına sebep olur. Bir kısmı yanıp bir kısmının yanmaması gibi ihtimal ortadan kalkar. Birinci konu bu. İkinci konu da dediğim gibi közde demir arası, ızgara arası çok açık olmasına gerek yok. Bakalım arkadaşlar. Tezyak tek kibrit diyoruz. Evet arkadaşlar. Tek kibritte yandı. Birazdan köz haline gelecek. Onu göstereceğim. Demirle arasındaki mesafe önemli. Bir de bir konu daha var. Onu söylüyorum. Balık ve köftede ağır ve ne derler ona? Ağır ve bir tık daha uzun sürede pişiriyor. Çünkü bunun özelliği o. Et içten pişmeye başlasın diye. Tavuk koyduğunuz zaman pişmiyor diye panik yapmayın. 1,5 saat bu közü kullanacağız birazdan. Teşekkür ederim.